Muhammed beş yüz yetmiş yılında Mekke'de doğdu. Babasını henüz küçük yaşta kaybetti, annesi de kısa süre sonra vefat edince dedesi ve amcası tarafından büyütüldü. Çocukluğundan itibaren dürüstlüğü, güvenilirliği ve merhametiyle tanınırdı. yirmi beş yaşındayken zengin bir kadın olan Hazreti Hatice ile evlendi. Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'e her zaman destek oldu ve onun peygamberlik görevini kabul etmesinde büyük rol oynadı. Hazreti Muhammed kırk yaşına geldiğinde Hira mağarasında tefekkür ederken ilk vahyi aldı. Cebrail aleyhisselam tarafından kendisine Allah'ın sözleri getirildi. Bu olaydan sonra Hazreti Muhammed insanları Allah'a inanmaya ve ona kulluk etmeye davet etmeye başladı. Ancak Mekke'deki insanlar Hazreti Muhammed'in getirdiği yeni dini kabul etmediler. Hatta onu öldürmeye bile teşebbüs ettiler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed Müslüman olan yakın arkadaşlarıyla birlikte Medine'ye hicret etti. Medine'de Müslümanlar için bir devlet kurdu. Hazreti Muhammed, adil yönetimi, merhameti ve hoşgörüsüyle kısa sürede insanların kalbini kazandı. Medine Sözleşmesi ile Yahudilerle barış içinde yaşadı. Hazreti Muhammed, savaşları sadece kendini... Hazreti Muhammed'in döneminde yaşanan savaşlar hakkında mı bilgi almak istiyorsun? Muhammed'in döneminde yaşanan savaşlar, İslam'ın yayılması ve Müslümanların korunması için gerçekleştirildi. Bu savaşlar, genellikle Müslümanlara yapılan saldırılara karşı birer savunma niteliği taşıyordu. En bilinen savaşlardan biri Bedir Savaşı'dır. Bu savaşta sayıca az olan Müslümanlar, inandıkları değerler uğruna büyük bir cesaret göstererek galip geldiler. Bu zafer, Müslümanların moralini yükseltti ve İslam'ın yayılma sürecini hızlandırdı. Bunun dışında Uhud Savaşı ve Hendek Savaşı gibi önemli savaşlar da yaşandı. Uhud Savaşı'nda bir süreliğine geri çekilmek zorunda kalan Müslümanlar, Hendek Savaşı'nda ise düşman ordusunu yenilgiye uğratarak büyük bir başarı elde ettiler. Bu savaşlar, Hazreti Muhammed'in liderliğinde gerçekleşti ve İslam'ın güçlenmesinde önemli bir rol oynadı. Muhammed'in katıldığı savaşların sayısı kesin olarak bilinmese de yaklaşık olarak elli civarında olduğu düşünülüyor. Bu savaşların birçoğu küçük çaplı çatışmalardan oluşuyor. Amaçları genellikle düşman saldırılarını püskürtmek veya Müslümanların güvenliğini sağlamaktı. Kadir Karahan kanalını beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.